Ee,
Selamlar YouTube. Fortnite Lego'nun ikinci bölümüne hoş geldiniz.
<laughs>
Ne söyleyeceğim söyle ne? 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 Ne söyleyeceğim?
bir şey söylemeyeceğim ya. Nereden üretiliyor, nasıl üretiliyor bir bakalım diyecektim.
Hmm, bakalım.
Ben de tam bilmiyorum.
Yazlıkçı Midas. Kampçı diyebilirsen sadece bu gecelik kalacak. Tamam. Yazlıkçı Midas'a yatak yapalım.
Yapalım.
Ee, odun var mı?
Ben yapıyorum.
Tamam şuraya. Ama yatakhane gibi dip dibe.
Yap.
Köyün çok kalabalık. Level atlaması gerekiyor köyün. Ha. Tamam, kalma be kalıcı olarak.
Aa,
Uyuyalım mı sabah olsun?
uyuyalım. Evet.
Sabaha kadar uyu. Şimdi amaçlarımız neler? Ay,
Köyü ileri seviye arttırmamız lazım. Onun için neler istiyor bizden?
ne istiyor?
Ona bakalım.
Maun istiyor galiba.
Maun topladım ben bayağı.
Bende de var maun. Kızılkaya mı istiyor acaba?
Kızılkaya istiyor, evet. Kızılkaya için de şey lazım ama. Onu çözemedim. Ee, bir tane daha üretim tezgahında bir şey istiyor. Yani bir hani normalde bizde şey var ya.
Ben köyümüzün rengini değiştirdim simgesini.
Gülleyle denesem. Aa, dinamit lazım. Dinamit ne lazım? Bağ kökü sopa lazım. Bize bağ kökü kesinlikle lazım.
Bağ kökünü nasıl, bu nasıl bulacağımızı da yazmıyor bakalım, hadi keşfe çıkalım.
Balık limanı kurayım mı?
Balık limanı mı?
Hı hı.
Nasıl yani?
Şuraya.
Balık mı yakalayacak?
Galiba. Deneyeyim mi?
Deneyelim.
Ne lazım? Ha, granit bende kalmamış. Şey, odun kalmamış.
Bende on tane odun var.
Ben, ben odun kırayım şuradan.
Neydi bu, balık limanı mı?
Hı hı.
Balık limanı. Ne işe yarıyor ki acaba?
Balık olta falan var.
Ha, kaynaklar yetersiz. Kalasa ihtiyacımız var bunu devam edebilmek için.
Kalas var bende. Sadece kalas mı istiyor?
Kalas, odun.
Hmm. Odunu kırmamız lazım.
Ben odun toplamaya gidiyorum o zaman.
Bunlar bunlar kırılmıyor galiba. Bundan ne çıkacak bakalım.
Odun çıkıyor ama.
Odun mu çıkıyor bundan?
Hı.
Hmm, Hindistan cevizi çıkıyor ayrıca.
İyi. Palmiye mi? Ya benim ağacıma vurmasana.
Hızlı hızlı kırıyoruz işte. Hmm, şundan da çıkıyor.
Odun nerede? Burada.
Ben sana odun ve kalasları vereyim istersen. Sen bitir onu.
Tamam.
Bendekileri vereyim. Sen o şeyi bitir.
Kalas da mı vardı?
Tarhana tamam. Bu tarhana.
Bir ara sandık yapalım. Sandık içinde bir ev gibi bir şey yapalım. Sandıkları koyacağımız.
Tamam. Ahşap sopa kalas. Hmm.
Aşağıya devam edelim. Bu büyük burası için. Şunu koyalım, şunu koyalım, şunu koyalım. Bir de şundan. Diğer ikisi burada. Yani iskele gibi bir şey oluyor diye yorumladım.
Aynen ama biri var sanki. Oraya biri geliyor galiba.
Yok be. Biri yapmıyordur diye düşünüyorum ama. Şu köşelerini de koyalım.
Hmm, bilmiyorum.
Şurası kaldı. Tamam. Liman kulübesi. Yaptık. Ne işe yaradı bu şimdi?
Yani çok değişik bir şey kovalıyor beni.
Geliyorum.
Aa patladı. Aa kendi kendine patladı.
Ha, iyi.
Evet. Şey bu hani e, yuvarlanan var ya küçük beyaz.
Hı.
Onun alevlisi böyle.
Hadi gidelim başka köyler keşfedelim.
Tamam. E, istersen sen keşfe çık ben şey arayayım. Bu hmm,
Yok ya, beraber keşif yapalım gel.
tamam ben köye geleceğim bir saniye. Köye geleceğim ben. Köyde bir işim var.
Mutlu Tepeler. Bak simgesini değiştirdim.
Değiştirdin mi?
<laughs>
İyi yapmışsın canım. Kalas kaldı mı?
Var. on altı tane al.
Tamam.
Papağan bizim olabiliyor mu? Ben ahır yapmak istiyorum ya.
Bilmem. Ağır açıldı galiba.
Açıldı da kalas gerekiyor.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Kalasları sana verdim şimdi. Ay ben bu kuşları öldürdüm.
Ee, kalas verebilirim. Maun balık oltası yapabiliyorum bak şu an. Balık tutuluyor galiba.
<laughs> otuz tane.
Kalas vereyim mi ister misin?
Olur. Şunu kaldıralım. Bizim şey yapmamız gerekiyor.
Hatta.
Sandık mandık yapmamız lazım.
Hmm. Onun için de kalas lazım galiba değil mi?
Ahırı buraya yapacağım. Köy meydanına çıksın hayvancıklar. Nasıl oldu?
<laughs> Atanmış yaratık yok diyor.
Acaba her gün seversek öyle mi atanacaklar? Ne yapıyorsun?
Toprak almaya çalışıyorum. Hı, buradan toprak veriyor. Şu görevi tamamlamak için.
Hı, domuzları seveyim. Minik domuzlar. Acaba bunlarla bir ilişki barımız var mı? Yani öyle bir şey olabilir mi?
Hı?
Bir ilişki barı var mı acaba?
Ee, büyük ihtimalle şey yapıyorsun bunları. Ee, halat tarzı bir şey var mı? Şeyde.
Şöyle besleyeyim.
Küçük iticiler var bak. Ne işe yarıyor acaba?
Ne var?
Küçük iticiler.
Hadi hadi köye basmaya gidelim.
Tamam bir saniye.
Ben gidiyorum sensiz o zaman.
Tamam geliyorum hemen arkandan.
Gelmiyorsun.
Hemen arkandan geliyorum.
Mutlu Tepeler, görüşürüz.
Hmm, şuradan giriliyor köye, girelim bakalım. Geldin mi?
Var mı birileri?
Yok.
Yok mu?
Ve bu köy, bu köy bomboş.
Allah Allah.
Hmm. Hmm. Köyde hiçbir şey yok.
Sandık falan da mı yok?
Bakıyorum. Araştırmadayım şu anda. Bakalım üst kata çıkalım. Sandık var mı? Yok. Sandık yok bu köyde ya.
Bizim ekebileceğimiz şeyler neydi ya? Ee, ne ekebiliyorduk?
E sandık yok.
Ee, kimse olmadığı için olabilir.
Hmm. Biz şimdi sizle oynamadan önce bir oynadık dedim ya oyunu. O zaman mesela e, yerliler vardı. Onları bir tur kesmiştik. O yüzden birilerinin olması lazım dedim. Ama olmadı. Yoklar. Arbaletimle gezeyim, ne olur ne olmaz. Ne yapıyorsun?
Görevleri yapmaya çalışıyorum bir tane.
Kum mu çıkarıyorsun?
Kum çıkardım. Şuraya onu koyalım bakalım.
Oy, ışınlandın.
Ama buraya bitki ekemiyorum. Hangi bitkiyi ekebilirim ki buraya? Domatesi normalde ekebilmen... Aa hayır şey lazım.
Mavi tohum notu mu? Dutu mu? Öyle bir şey vardı ya.
Hayır. Ee, nerede o? Hayır değil.
Bakalım şu kuşu köyümüze alabilir miyiz?
Hmm, Bakacak. Kökü soku.
Hmm.
Yani köye almak için ne olması gerekiyor anlamadım açıkçası. Henüz anlayamadım onu.
Ne için?
Hayvanları köye alabilmek için.
Ben de bilmiyorum.
Tamam, köyümüze geri dönelim. Mutlu Tepeler. Tamirci çırağı gelmiş. Bir şeyler inşa etmeyi ve üretkenliği seviyorsan yardımcı olmak isterim. Saatlerce keşif yapıyorum. Sanırım bu gece köyünde uyuyabilirim. Uyuyabilirsin. Kalıcı olarak kalmak ister misin? Köyümüzün level'ı yeterli gelmiyor. Beğenmiyorlar level'ını. Tehlikede nasıl horluyorsun ya? Tehlikede. <laughs> Ne kadar horluyorsun? Şeker mi şaka mı? Oo, meyveli turta aldım. Tamam, hoşça kal. Suat uyan. Şeker mi şaka mı Suat? Kızarmış bal kabağı aldım. Nice. Ne yapıyorsun? Alo.
Şeylere bakıyorum, malzemelere bakıyorum. Sesim gelmiyor mu?
Şu an geldi.
Malzemelere bakıyorum.
Tüfek mi yapsak? Hmm. Şimdi dikecek bir şeyimiz de yok. Vallahi kaldık şu an böyle sanki. Şu eti
Üretim tezgahı nasıl arttırabiliyoruz?
yerleştirelim. Ha, gazozlu mantar yapabiliyoruz. Koçanda mısır yapabiliyoruz. Sahanda yumurta. Yapabildiğimiz yeni şeyler var mı?
Ee, üretim tezgahını level arttırmamız lazım. Ama bunu nasıl yapacağız onu düşünüyorum.
Hmm.
Evet. Hmm. Köye bir gidip bakalım var mı birileri istersen. Ama boş galiba köy.
Gidelim. Elime silahımı aldım. Kimse yok sanırım.
Evet, sanırım kimse yok. Hmm, şunu
Fırlat.
Ne çıktı? Esnek odun mu ne çıkıyor galiba, değil mi?
Esnek odun. Nişancı arbaleti yapabiliyormuşuz esnek odunla. Oo, burada iskeletler var. Gel. Bana yardım var mı? Bana yardım. Aa, öldü mü?
Aynen. <laughs> Öldüm. Çok fazla vuruyorlar.
Oy öldü.
Geliyorum. Öldürdüm seni de.
Öldürdü beni. Ne kadar zorlu. Maalesef öldük.
Hı, onlar şimdi giderler zaten.
Ya okum bitti ya. O yüzden kesemedik.
Yapabilirsin ok.
Ok nasıl yapıyorum?
Ee, şey üretim tezgahına git. Orada yukarıdan seçmen lazım onu.
Üretim tezgahına level arttırdın sen.
Hayır. Neden?
Artmış. Yeni şeyler gelmiş.
Değil misin?
Evet.
Hmm, yeni şeyler geldiyse şey var mı?
Ne?
Balta falan, beyaz balta falan var mı? Ya da kazma.
Beyaz kazma var. Gri balta var.
Gri balta var. Kazma gri mi? Beya- kahverengi mi?
Kazma yok farklı. Ha, gri. Kahverengi normali, grisi var bir de.
Gelmiş mi o?
Evet.
Ben bir saattir bunu arıyorum ya. Bize bağ kökü lazım. Bağ kökü için balta lazım.
Hadi gidelim, ben savaşa gidiyorum. Aa dur.
Orman baltası için kemik lazım.
Hmm.
Hmm. Az önce öldürdüğümüz vardı ya.
Ne?
Kemik onlardan düşüyor bir tane.
Hey, hadi gel savaşa.
Onlar akşamları çıkıyor diye biliyorum ben. Bağ kökünü nasıl bulacağımızı şey yaptım. Şeyi de nasıl bulacağımızı yaptım. O iki tane beyaz kazmayla balta var ya.
Evet.
Onlara ihtiyacımız var. Bağ kökü için vesaire. Bağ kökünü orman şeyden, dediğim gibi mağaradan alıyormuşuz.
Hmm.
Ama kimse yok buralarda.
Yok. Gece çık.
Aa, buradan uzaklaşalım.
Ay boss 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 yere.
Buradan uzaklaşalım.
İlk bölümde söylemiştim ya, çıktı.
Evet. <laughs>
Gördünüz o.
Güneş doğuyor mu? Doğuyor galiba güneş aynen. Bak o baltayla
O zaman kazmayı yapalım. Kazmayla girelim şeylere. Kızılkaya'ya.
bakayım ona. Onu yapabiliyor muyuz? Biri için bağ kökü sopa lazım. Biri için de şey lazım bir tane. Bak şimdi or- e, orman baltası için kemik lazım. Az önceki gibi bir tane şey öldürmemiz lazım.
Ha, o zaman akşam olmasını beklememiz lazım.
Kazma için de bağ kökü lazım evet. Şey aynen kemikle bağ kökü sopa sırayla yapacağız. Önce o iskeleti öldürüp balta yapacağız.
Hmm.
Nişancı arbaleti yapamıyorum. Avançeri kısa kılıç yapabiliyorum.
Ha bak burada bir tane Kızılkaya var.
Mum balık oltası ip. Aynen var. Kızılkaya. Etrafımızda Kızılkaya var. Hmm. Ne lazımmış?
Bu Kızılkaya.
Maun balık oltasıyla ne yapılıyormuş? Maun ip. Barut fıçısı. Ee, ben sana çakmaklı tepen, tepen tabanca yapabilirim aslında.
Aa, olur vallahi.
Onun için şey lazım. İplik.
İpliği nereden bulacağız?
Nerede o? Dokuma tezgahı lazım. Dok şey değil pardon. Hmm, şey lazım.
İplik örümcekten çıkıyor ya.
Kurt lazım. Tamam iplik var. İp lazım. İp içine çıkrık yapacağız. Kurt pençesi lazım. Kurt öldürebiliriz aslında. Şöyle bir ormana doğru gidelim.
Gidelim kurt öldürmeye.
Kurt bakalım istersen.
Tamam ya.
O tabancadan yapalım birkaç tane. Mum var bende. Kurt pençesi lazım bize.
Kurt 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 neredesin? Kurt göremiyorum.
Aha önümüzde var bir tane. Tam önümüzde var. Bak.
Heh.
Saldır. Saldır.
Arbaletim kırıldı.
Çıktı mı kurt pençesi? Çıktı. Tamam. Oklarını toplayabilirsin ama arbaletin kırıldı değil mi? Yukarıda bir yanan ateş var. Gel bakalım istiyorsan oraya.
Bakalım.
Oraya giderken şeyde arayalım. Kurtta arayalım. Aha saldıralım mı?
Aha. Saldıralım.
Silahları var mı? Var.
Tabancayı aldım.
Aldı mı tabancayı?
Aldım.
Tamam. Tabancamız var.
Hançer mi bunlar?
Ben de bu hançerleri alayım.
Hmm. Burada ne yapıyordunuz lan? Ateşi söndür. Burası bizim artık.
Kurt, kurt, kurt. Uuu. Uuu. Gelmiyorlar mı böyle yapınca?
Bir turta yedim. Yemesi yirmi dakika sürdü.
<laughs> Ha, burada da insanlar var.
Nerede?
Bak savaşıyorlar. Ha, bizim kabilelerle savaşıyorlar.
Ha, biz de savaşalım.
Bizim kabilelerimiz... Lan, lan kurtardım sizi.
Bunlar ölmüyor bu arada. Ay hiç sıfır demek.
Evet. Kurt şeyi kaç tane lazımdı acaba? Sen gerçi silah buldun. Kurt görebiliyor musun hiç?
Köyümüzü kaybedeceğiz ya. Aa, yine boss yeri.
Oo, oo, uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Aa, buldum domates.
Niye ananasları kırıyorsun?
Çantam dolu. Ee, ekebilmek için bir tane. Bak burada şey var, sandığı var galiba onun. Aa, bir tane gel boss'u şey yapalım.
Hasar vuramıyoruz ki boss'a.
Uyandıralım. Vurmayacağız zaten. Uyanma boss, uyanma boss.
Allah.
Uyandı. Hadi açıl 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 açıl. Tamam aldım ben. Ne aldım bilmiyorum. Koş.
Kaç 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 kaç.
Sana fokuslandı.
Topla düşenleri.
Sağ sol yap. Sağ sol yap. Sağ sol yap. Kaç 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 koş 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 koş. Düşen çok bir şey yok zaten bir tane. Ben kaçtım. <laughs>
Kaçıyorum kaçıyorum.
Şu etleri alsana bir tane.
Neredesin?
Neredesin sen? Uzak mıyız?
Geliyoruz.
Tamam aldım ben. Hadi gidelim. Kurt lazım bize. Aha kurt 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 kurt.
Dur dur.
Tam önümüzde bir yerde. Aha önümde. Bir tanesine uzaktan vuracağım, ben onu oyalayacağım. Huhu. Saldır bana.
Nerede kurt?
Saldır bana.
Geliyor.
Önümde. Bak bana saldırıyor.
Çok uzağım.
Kaçıyor. Kaçma. Kaçma.
Vuruyorum. Silahım kırıldı. <laughs> Ya
Tamam hadi gel. Ben yapacağım şimdi sana silah. Oy çok yüksek.
canım kalmadı.
Yemeği yok mu?
Yiyorum şimdi.
Aha bir tane daha kurt var önümüzde. Onu da öldürelim. Oy bir tane.
Silahım yok.
Kurt değil o.
Oy o ne?
Ayı mı o? Yo kurt o da. Silahın yok değil mi?
Yok, silahım kırıldı.
Bir şey deneyeceğim ben. Şeyleyerek öldürebiliyor muyuz? Torçlayarak öldürebiliyor muyuz? Öldürürüz. Bana saldırsın sen vur.
Ben baltayla vuruyorum ha.
Kim?
Ben. Dur canım yok. Gidiyorum biraz.
Oy benim de yok. Beni öldürdü.
Aa,
Seni de mi öldürdü?
öldüm. Ya silahım yoktu. Hiçbir şeyim yoktu. Baltayla öldürüyordum yani. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Ben de baltayla vuruyordum. Hala orada mı acaba?
Bilmem. Hı.
Şimdi bir saniye. Sana silah yapabilmek için ne lazım bana? Ee, maun balık oltası lazım. Tüfek için ne lazım? Aa iki tane lazım. Tüfek de yapabilirim. Bir saniye. Şey çıkrık yapacağım ilk başta. Bir tane şuraya çıkrık yapıyorum. Yani dışarıya bir yere yapmak istemiyorum. Şu ortaya yaptım.
Yeni bir şey açıldı.
Ben şey yaptım ya. İp lazım. Sana ip yapar mısın ip? Sen ip yap kanka. Sen de maun balık oltası yap. Bir sürü silah yapacağım bir tane.
Nişancı arbalet istiyorum.
Direkt tüfek yapacağım sana. Korsan misket tüfeği yapacağım.
YouTube. Silahlarımız yapılırken tepelerin ardından veda ediyoruz.
Niye?
Bakın burada çıktıklarımız oluyor. Bakayım. Ahşap sopa. Sopa nasıl yapılıyor?
Tamam. Her şeyi öğrendim şu anda. Kafam bastı. Her şey taşlar yerine tık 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 oturdu. Bir sonraki bölümde artık silahlarımla size selam veririm. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmuyorsunuz lütfen. Ben
Sandık yapabiliyor musun bir tane?
<laughs> Ben videoyu kapatıyorum. Sen sandık yapabiliyor musun?
<laughs> Görüşmek üzere YouTube.
YouTube görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.